Merhabalar. Bugün kremalı tavuklu makarna yapacağız. Tavuklarımızı küp küp doğradım ve çok az suda pişmeye bıraktım. Tavuklarımız suyunu çekti. Şimdi biraz tereyağı ve 4 diş sarımsak rendeledim. Tereyağını da kavuracağım. Evet, ben bu kadar bir tereyağı koyuyorum. Bir kaşık kadar. Bunu birlikte kavuracağım. Kavurduktan sonra da kremasını ve karabiberini, tuzunu katacağım. Şimdi kremamızı da kattık. 2 paket hazır kremayı tavuğumuzu içine kattık. Biraz kaynadıktan sonra, özleştikten sonra karabiberini de atıp altını kapatacağız. 1 çay kaşığı karabiber ekledim ve gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Birazdan 2 dakika sonra altını kapatacağım. Burada da makarnamız için suyumuz kaynamak. Makarna suyumuz kaynadı. Makarnalarımızı koyuyoruz. Makarnamızı süzdürdük. Şimdi kremalı mantarlı tavuğumuzu da üstüne koyduktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun herkese.